Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünün muhteşem fotoğraflarından, muhteşem görüntülerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın setten paylaştıkları kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.